Yeni bir Phasmophobia videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden şu evlere kabus modunda bir dalış gerçekleştirelim. Tanglewood, Edgefield, aynı şekilde bu Ridgeview, burası Court. Buraya gideceğiz. Willow'a gidebiliriz. Bunların içerisinden Tangle'dan başlayalım. Ekipmanlarımızı ekledik, hazır verdik, gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar bu oyun içerisinde görüntülerde biraz problem var. Bakın mesela şu saate görüyorsunuz değil mi? Buradaki sayaçta rakamların arkasında böyle kırmızı kare görüntü bozuklukları var. Şöyle biraz geriye çekildiğim zaman bakın hayaletin isminin olduğu yerde, şurada haritanın isminin yazdığı yerde bakın uzaklaştığım zaman okunmuyor. Yaklaştığım zaman HD oluyor görüntü. Yani bu benim görüntü ayarlarımla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü oynadığımız birçok kişiye sorduğumda herkes de aynı sorun olduğundan bahsediyorlar. Sanıyorum bu son güncelleme küçük bir yama geldi. Ondan sonra böyle oldu bu. Hani biz herhangi bir ayar değiştirmedik. Ama sanıyorum düzeltirler bunu. Küçük bir güncelleme daha gelirse bu görüntü sorununu çözecekler diye düşünüyorum. Haçlı avlanmasını engelle, tuzun sürmesini sağla, fotoğrafını çek. Hayaletin fotoğrafını çek. Olur. Abicim biz fotoğrafçı mıyız? İstiyorsan kaydı alayım içeride. Bakar izler izler güleriz daha sonra. Kemiği de elimle koymuş gibi buldum. Evet. Müzik kutusu yok. Saklanacak yer bir tane var. Lanetli ayna yok. Tarot kartı olmasını isterdim. O da yok. Kemiği bulduk. Voodoo bebeği yok. Burada saklanacak yer yok. Ne var ne yok? Give us a sign. Are you here? Give us a sign. Where are you? Necromancy var. Saklanacak yer var. Give us a sign. Are you here? Where are you? Give us a sign. Lan EMF kapalı gidiyormuşuz ya. Burada da arka bahçeye dekor havuz falan bir şey yapmışlar. Bari en azından bir çıkıp gezebilseydik oralarda. Işık söndürüldü.
Tekrar çekmeyeceğim. Çünkü normalde ilk fotoğrafı bize çok öncesinden hani parmak izi olarak veriyordu. Daha sonra çekince etkileşim veriyordu. Şimdi bazen ilk fotoğrafı etkileşim, ikinciyi parmak izi veriyor. Çok saçma sapan bir hal aldı. O yüzden yine fotoğraf çektiğimde yani çöpe gidebiliyor. Normalde kabus modunda yani mükemmel oyun tamamlama görevimiz var. Aslında onu yapmak istiyorum. Ama bu şekilde bir fotoğrafı fire vererek bunu heba etmek istemiyorum. Hayalet küresi var mı? Mutfakta olma ihtimali nedir? Şöyle bir tarama yapalım. Yani olabilirsin ama küre yok buralarda. Dondurucu soğuk falan da olabilir bak. Küre şart değil. Dondurucu soğuk kanıtı da verebilirsin bize. Anlaşıldı. İşimizi zorlaştıracaksın. Holde olduğunu biliyorum. Lan neredeydi o saklanacak yer? Buraydı değil mi? Evet. Tamam, bir tane saklanacak yer gözümüzün önünde olsun. Olsun ki bu ev çok küçük. Biraz sıkıntı yaratır bize. Deneme yapalım. Oo, akıl sağlığı gidiyor. Hiçbir şey yapmadan akıl sağlığını götürüyor. Fotoğraf, telsiz, UV. Girdik, geldik, gidiyoruz. Kapı, pencere, herhangi başka bir yere dokundun mu? Give us a sign. Give us a sign. Show yourself. Are you here? Çatal sesi geldi buradan bir yerden. Lan nasıl? Nasıl ya? Tamam, kapıyı serbest bırak bir artık. Kapıyı bir serbest bırak artık. Dondurucu soğuk. Burada. Bir şey söyleyeceğim. Bu var ya, bu tabağı kaşığı oynattı. Ve ben bunun fotoğrafını aldığım halde bana vermedi.
Tamam, buradasın. Okey. Give us a sign. Dondurucu soğuk her yerde. Hem burada hem orada. Şimdi ne demiştik? Etkileşim bir tane bak. Şu ya, şunu yaptığı zaman tamam, benim bütün mükemmel oyun anlayışıyla yapacağımız bütün çalışmalar çöpe gidiyor arkadaşlar. Şunu bir işaretleyelim. Demon Sun'da Revenant kim olursan ol çık dışarıya da oynayalım. Abi şunun da elden düşmesi. Biraz önce burada hayalet küresi arayışına girmiştim. Are you here? Bu arada EMF 5 falan mı çıkacak acaba? Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you here? Are you close? Where are you? How old are you? Are you here? Are you close? Israr ediyor. Telsiz kanıtını vermeyecek. Give us a sign. Give us a sign. Dondurucu soğuk buradan gitti. Şöyle duralım. Give us a sign. Are you here? Oğlum bak bu var ya aşağı gitti ha. Derken garaj. Tekrar buraya geldi. Give us a sign. Are you here? Where are you? Are you close? Are you here? Abi dondurucu soğuk nereye gider ya? Şimdi buradaydı. O neden öyle çaydanlığı düşürdün?
Neye dokunur oğlum sen? EMF 4. Koş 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 koş. Artık diyor %50'ye indi akıl sağlığın diyor. Bak ayağını denk al diyor. Hemen git akıl sağlığı hapı iç diyor. Hemen bak şimdi iki tane içsem gidecek. Demek ki %75'ler falan. Yani 60'a falan düşürmüş. 65'e falan düşürmüş. Şimdi haç alıyoruz. Haç ile avlanma engelleme görevimiz var. Onun dışında tuz. Aslında iki fotoğraf hakkımız kalmış. Tuza görevi yoksa almayacağım. Var. Alalım. Hayalet fotoğrafı çekin. Hayalet fotoğrafını çekeriz. Çünkü Nekromans çemberimiz var. O kolay, onu yaparız. Bu arada dondurucu soğuğun dışında herhangi bir kanıt vermedi daha. Sanki Revenant gibi görünüyor şu ana kadar. Baktığımız sonuçların içerisinde. Ver abicim şunu da ver. Sen bize bir tane daha fazladan bir haç ver. İki tane atalım. En azından avlanma görevini yapması garanti olsun. Birini şuraya atıyoruz. Diğerini de bak ben uzaklaştığım zaman. Oğlum şehit misin lan sen? Hayır öyle bir şeyse söyle. Ona göre hareket edelim. Üt diye bir. Nereye yolculuk? Give us a sign. Bu arada sen şurada kal. Ah, hayalet fotoğrafı çekecektik ya. Tamam. Sorun değil. Halledeceğiz. Onu da çekeriz. Bir tane daha fotoğraf makinamız var nasıl olsa. Sen benle gel abi. Gel gel. Sen de gel. Ver sen de gel ya. İçeride eğlenceyi tavan yaptıralım.
Vay, bıçağı attın ha. Bıçağın etkileşimini... Are you here? <laughs> Lan sakin ol. Aklıma bir şey geldi, bir dakika. Are you here? Are you here? Give us a sign. Are you here? Lan oğlum. Where are you? Are you here? Burada uzaktayım diyor. Are you here? Are you close? Are you close? Where are you? Burada cevap vermiyor. Neyse, çok da önemli değil yapmış olduğu şeyler. Şimdi bu arkadaş şöyle bir hemen ufak bir inceleme yapıyoruz arkadaşlar. Bakın burayı düşürdü. Buradaki eşyayı düşürdü. Garajda etkileşime girdi. Yine aynı şekilde holde etkileşime girdi. Aşağıda herhangi bir şey yapmadı. 3 farklı noktada etkileşime girdi. Dolayısıyla bak garajdaki kanıtı bu. Aynı zamanda bak şurayı görüyorsunuz. Normalde av başlatmadı. Bunları dökmesinin hiçbir açıklaması yok. Yani burayı gezdi bu arkadaş. Bu odayı gezdi. Burayı gezdi. Hala dağıtıyor buraları. Burayı gezdi. Yani dolayısıyla şöyle baktığımız zaman buna twins diyeceğiz. Şöyle bir de hayalet küresi var mı diye bir bakalım. Mimik bizi yanıltır mı? Küreye dair bir iz göremiyorum ben. Evet, sanıyorum yok. Ya bazen çok saçma yerlerde çıkıyor arkadaşlar. O yüzden Şimdi açıl bakalım. Saklanacak yer yok. Geçtik. Burayı geçtik. Şurada bir saklanacak yer. Şurada vardı. Sen aç aç. Kapı açmalara devam et sen. Şöyle senin bir dakika, bunu yakmadan önce hemen kısa bir bekleteceğim arkadaşlar. Evet. Hazırız. Hop. Bu arada bakın bu görevi yapmış olduk artık. Oğlum şurada bir yerde tütsü yok muydu? Heh. Hop geldi. Taye arkadaşlar şu, ya bu seçimlerin arasında olmadığı için şimdi bununla ilgili bir şey bahsetmeyeyim. <laughs> Evet. Av bittiğine göre çıkabiliriz. Şimdi Onryo ile alakalı dur, akıl sağlığımız 0 şu anda. Önce iki tane hap atalım. Su açtı. O seni kurtarmaz. Suyu açmak falan bunlar seni kurtarmaz dostum. Şimdi şöyle yapacağız. Bir tane mum alacağım. Haçın üzerine bu mumu koyacağım. Normalde bakın arkadaşlar Onryo'yu şöyle deneyebilirsiniz. Haçı ortaya koyarsınız. Haçın üzerine mumu koyarsınız. Mum söndüğünde evet. Oğlum ışığı Heh. Dur şimdi. Ne diyorduk? Heh. Mumu buraya koyarsanız haçın üstüne. Haç eğer mum söndüğünde haç yanarsa bu Onryo olarak işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Hatta şuna da bir tane yapalım. Gel bakayım. Sen şu mumu ver. Heh. Onu buraya koyalım. Give us a sign. Şimdi hayalet mumu söndürdüğünde haç yanarsa bu Onryo olarak çıkıyor arkadaşlar. Yani böyle bir tecrübe edilmiş böyle bir durumda söz konusu, bilginiz olsun. Tabii ben bunu Twins olduğunu düşündüğüm için yine de deneme amaçlı buraya koydum. Haçı da yakmış bu arada arkadaş. Dur. Haçı yaktıysa şuraya koyalım. Sen şu haçı bize ver abicim. Ha şöyle. Mutfağı dağıttı. Odaları birbirine soktu. Give us a sign. Nekromansi çemberi kullandıktan sonra artık yapacak bir şey kalmıyor. Çünkü hani böyle eğlence amaçlı yapacaksanız bir şeyleri Nekromansi çemberi değil de tarot kartı olabilir ya da müzik kutusu olabilir arkadaşlar. Onlarla kendinize güzel eğlence çıkarabilirsiniz. Hayaleti müzik kutusuyla arkanızdan koşturabilirsiniz. Bağırma olayını bir geçelim, bağırma olayını. Ateşten sen ateşi <laughs> söndürdüğümüz zaman kızıyor musun? Tabi bunun için Onryo olması gerekiyordu. Şimdi oğlum bak, o yazı defterine biz para veriyoruz. Alıp öyle kafana göre atamazsın oğlum. O senden değerli benim için. Hayal fotoğrafı çekmiş miydik? Çekmişiz. Heh. Neyse gidelim. Tüm görevleri bitirmişiz zaten.
Hani Onryo olmadığı için o haç mum muhabbetini burada tabii canlı gösteremiyoruz. O yüzden hayaleti doğru tahmin ettik. 400 dolar para aldık. 520 de XP aldık. Yani bayağı da iyi. Normalde 100 XP aldığınız zaman bir level alıyorsunuz. Bir seviye alıyorsunuz. Hemen hemen 5 seviye alıyoruz arkadaşlar. 520 yani 5 seviye birden alıyoruz. Gayet güzel.